Koşma.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Can şu an hani bugün videoyu yeni kapattı, ne yapıyor bu kız diyecek. Ben yarına <laughs> video çekecektim. Yarın Gözdeler beni kahvaltıya çağırdı, evde alışverişin yok sen gel diye. Ama öyle olunca da YouTube'da diyorsunuz ki hiç kayınvalidene gitmiyorsun. Ben aslında buraya geldiğimde tamamen akışına bırakıyorum. Video çekmekten ziyade doya doya Cihangir'i seviyorlar. Şu an Merviş'in odasındayız. Merviş Ayvalık'ta. Cihangir'le halasının odasına çörekleneceğiz. Buradayız yani. Burayı da ziyaret ediyoruz ve videoyu buradan başlatmak istedim arkadaşlar. Tamam beyefendiler, siz geçebilirsiniz. Ama gel bir tane fotoğraf çekelim. Az önce güzel durmuştu. Gel. Ne olur.
Ne?
Annemin yemeklerini göstereyim. Pilav burada.
Getir sen getir.
Evet. Bozdum.
Getir baba yap. Bunu da aşağı.
Burada. Anne sıcak mı bu?
He, yayla
Ha, yayla çorbası, ayran çorbası sandım. Burada barbunya. Ve fırında mis gibi köfteli yemek kokuyor.
Yemiş bunlar bak.
Mis. Anne ellerine sağlık.
Şimdi bana bak anlatıyor.
Niye böyle oldu anne?
Karpuz aldım gittim
Titriyor.
Ha.
gelecek diye karpuz aldım.
Babam da vişne almış. Anne ne yapacaksın?
Hiç almadım neyse.
Şerbet mi yapacaksın?
Hep
Biraz dolaba koyacağım.
Reçel mi?
sevmiyordum.
Birazını da reçel yapacağım.
Elim yoktu şimdi.
Reçel mi yapacaksın?
Böyle ben geldim burada Hatice'yle kavun yedim.
Ha.
Biraz dolaba koyacağım.
Yemedi, almadım oğlum.
Karpuz aldım,
Allah
Anne bunu
kestim.
belamı versin almadım. Ne kavun ne karpuz.
çekirdeğinden çıkarıp sadece buzluğa atıp sonra kaynatıp şerbet gibi içince çok güzel oluyor.
Kur'an'ın adını diyorum. Alsam aldım.
Çekirdeğini çıkartmadan koyuyorum ben.
Oturma onun üstüne şey.
Ha, ben çekirdeğini çıkartıp koymuştum. Hı hı.
Tam kapanmadı mı?
Bırak bakalım.
Oluş.
Niye buradan hala hava geliyor?
İçti biraz galiba mamasını, değil mi? Dökmediyse. Tamam. O serin serin.
İlacını vereceğim gel. Karpuz mu oğlum?
Karpuzumuz da var. Can'la biz de kavun falan almıştık arkadaşlar. Burada kavunumuz var. Ekmek aldık tatlı. Şöyle de etrafı göstereyim. Şu parkta salıncak yok. Çok saçma. O parkta da yok ama böyle değişik salıncak olması gerekiyordu bence bunlarda. Bakın burada tatlımız da var. Dibi ekmekli, kremalı, üstü de çikolata soslu arkadaşlar. Benim kayınvalidem döktürür böyle. Döktürüyor. Koyayım mı anne dolaba?
Kapatayım bari.
Al.
Koy baba, yere koysan onu bir bakalım.
Al.
Al.
Ver.
Dur.
Ver. Bana ver.
Dur.
Bana ver. Bana ver. Yok mu?
Bana ver anneciğim, bana ver.
Annesine versin.
Bana ver.
Dur. Anneye ver.
<laughs> Aferin anne, ben senin bankanım, tamam mı? Cebimize koyalım. Tamam tamam tamam.
Hani?
Arkadaşlar şimdi evimize doğru gidiyoruz. Çünkü bagajda yerleşmesi gereken bir ton yükümüz, hatta buzluk ürünleri bile var. Umarım onların böyle durumu çözüldü ama akmamıştır. Oğluşun çok uykusu geldi. Akşam uykusuna yatacak. Cihangir'in nasıl harçlığını alıp bana kapıp getirdiğini gördünüz zaten. Aa!
Ağzını açıyor.
Aa, bunlar kimin Cihangir? Cihangir, bunlar kimin oyuncakları annem? <laughs> Aa, kimin onlar? Kiminmiş? Aa, babası. Babası sabote ettin bize.
Yok hemen. Yatağını getir açacağım ama.
Arkadaşlar normalde Cihangir buna binmeyi bilmiyordu. Hiç bilmiyordu. Bakın öğrenmiş. Geldi hemen üstüne oturdu. Aşk. Çok bir şey istedim ama şu arabayı içeri atalım, yoksa bu orada onu gördükçe uyumayacak. Olur mu? Oturdum daha da
Onu orada yatır.
<laughs> kalkmıyor. O arabanın önünde kaldırıyorsun. Oo, oo. Diyorum onu içeri götürelim. Onu görmesin, uyusun burada.
Hadi oğlum gidiyoruz.
Aa, düşer düşer.
Uçan araba. <laughs> Uçan araba. Uçan araba.
Düştü. Cihangir'i uyuttum arkadaşlar. Biraz zor oldu ama oldu. Bakın kapısını açıyorum. Bunu da burada üfletiyorum uzaktan. Zaten en kısığında. 4 tane ayarı var, en düşüğünde. Çalışıyor. Serin serin yatıyor. Şimdi burada annemin gönderdikleri falan var. Bavul var. Bavulda hiç kirlim yok. Ama çok ütü var evde. Cihangir'in bakın mesela Allah'tan yıkayıp almıştı. Bisikleti buradaydı falan. Çok çok iş var. Ben evde değilken biraz kargo gelmiş. Can Bey'e vereyim. Açsın.
Getir.
Ben biliyorum içinde ne olduğunu aslında.
Bunu kozmetik falan yazıyor. Kozmetik.
PR çalışması. Güzel bir kolajen aldım kendime buradan. Artık herkes kolajen kullanıyor. Dedim ki Hatice hadi bir daha başla.
Erkekler de kullanabiliyor mu kolajen?
Evet.
Ne amaçla kullanabiliyor?
Kullanmamanız hata.
Çok güzel. Çok güzel kutu yapmışlar. Çeşit çeşit.
Hem de kakaolu. Bakın. Kakaolu kolajen. Burada. Bu neymiş? Bir dakika. Aa, bunu anlayamadım. Aa, saç. Değil mi? Hı.
Hı hı.
Evet, saç maskesi. Ben özellikle bunu istemiştim. Bundan daha önce kullandık arkadaşlar. Çok memnun kalmıştık. Diş beyazlatma şeyi. Bu da kolajenmiş. Ha, bu kapsül kolajen, bu içilen kolajen hayatım. Bu da kolajenli kil maskesi.
Bu kolajen nasıl kullanılıyor?
Can bu arada maske yapmayı çok sever yüzüne.
Evet, bunu ben aldım.
Evet, kolajenli kil maskesi. Evet, bu güzel bir çalışma olacak. Ürünlerin birkaçını ben seçtim. Birkaçı bana firma tarafından gönderildi arkadaşlar. Buradan da bakın burada. Ay, netlememişim size, bir dakika. Güzel bir not. RC Kozmetik. Bu ne hayatım?
Başörtüsü.
Başörtüsü mü? Açsana bir.
Kargo ve poşet atmakta üstün yok.
Ne sence o?
Masa örtüsü.
Hayır.
Başörtüsü. Eşarp.
Hayır. Bir bakayım kumaşına. Wow. Ne sence bu?
Ne yapacağım? Fular.
Hayır.
Ne?
Pareo.
Ne parayı yapacağım?
Yani işte diyorum ya, çok denize gidesim vardı. Denize gittiğimizde haşama ıslakken vücudumuza yapışmasını üstümüze bunu alacağız.
Olur.
Çocuk Akademi zaten Cihangir'e her zaman severek tercih ediyoruz.
Bayılıyorum bunların ürünlerine ya. Gerçekten.
Şu an çok güzel kapsüller çıkarmışlar arkadaşlar. Cihangir'in çok keyif alacağı oyunlar. 3 yaş oyunu. Ama size de yine gösterelim akıllı kapsüller. Bak böyle mesela.
Gerçekten keşke insan çocuk olsaydı diyor yani.
Çok evet.
Eğlenceli bayağı şeyler var. Eğlenceli ve bilgi dolu.
Şunu çeksene jelatini. Ya bunlar işte çocukların el becerilerine destek sağlayan ürünler. Mesela şöyle götürüyor işte. Mesela buna koyuyor gibi gibi. Akıllı kapsüller ve yanında bir sürü tamamlayıcı etkinlikleri de var.
Böyle. Orada oyunları var. Buradan bakıp bakıp oynuyorsunuz arkadaşlar. Çocuk Akademi'ye de buradan yeniden çok teşekkür ederiz.
Mesela şunu açayım mı bir tanesini?
Aç. Aç biraz incelesen. Ben biraz dinleneyim. Çok yoruldum. Sonra da bavulu yerleştireceğim.
Bak bunu öyle boş boş oynamıyorsun. O alanı bu kitapçıklardan geçiyorsun.
Tamam işte oyunları, tamamlayıcı oyunları.
Mesela bak. Geldim mesela bunu aldım. Geldim bunu aldım. Cevap yapıyorum. Biraz zor. <laughs> Önce bir mantık. Ha. Şimdi diyor ki mesela bak bu eldiven mavi ya. Mavi. Sayısına göre eşleştireceğiz. Mesela ilk maviyi bunun
Hatırlar mısınız arkadaşlar? Bolu'da vişne toplamıştık. Bir kısmını ben şerbetlik ayırdım demiştim. Hemen bir paket çözülmüştü, üstte kalmış. Hemen onu attım. Bir içecek yaptım. Birazcık şeker, biraz karanfil 4-5 tane. Bir tane çubuk tarçın koydum. Bir güzel kaynattım. Kayınvalidem de bu arada yemekte çok güzel bir komposto yapmıştı. Yani var ya, hazırı bile bu kadar lezzetli olamaz. Muhteşem bir şeydi. O da yapınca Cihangir de çok güzel içince bayağıdır da ona evde bir şey yapmıyordum. Yapayım dedim. Şu rengi de çok güzel oldu. 2 paket de buzluğumda var. Cihangir severse biraz daha buzluğumu atarım. Cici yap, ah yap. Cici, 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 cici. Japon musun sen ya? Gözün çekikliğine bak. Ah yap. <laughs> Ah deyince hoşuna gidiyor. Cici, cici yap.
Evet, nasıl oturuyorsun?
Ne? Ha, yok yok, tam tersi tutacaksın. Bacakları buradan aşağı inecek. Evet. Evet, tamam. Hazır mısın Cihangir alışverişe?
<laughs> Diyor ki bir daha uykudan yeni uyandım ya.
Gel sebze meyveden başlayalım. Bu çocuk buradan bir şeyler karıştırıyor. Burada bütün alışverişimizi yaptık. Bakalım kaç tutacak. Bence 3800. 3800. <laughs> Arkadaşlar 3800 tutmuştur dedim.
Bağırma. Bağırma.
3837 TL tuttu.
Bağırma. Bağırma dedim bana.
Şu an içten içe neler söylüyor ben duyuyorum.
Bağırma, bağırma.
<laughs> Penye şal rahatlığı ve insanın böyle sanki tarzını değiştiriyor.
Açtım.
Ha. Gir içine. Atla içine.
Cihangir. Hın, hın, düdüt. Hın, düdüt, düdüt. Bu neye bakmak ister misin? He, gel, gel bunu giyelim, gidelim. Aa, biz masala gidiyoruz ama. Ay Cihangir, halıma meyve suyunu mu döktün? Aha, çocuk da evden çıkmak zor. İçinde meyve suyu vermiştim. Onu halıma dökmüş. Biberon aslında akıtmıyor ama dökmek için uğraşmış bu muhtemelen. Cihangir. Efendim, efendim. Tamam. Aa, bugün metrobüsle gideceğiz arkadaşlar. Damlaların orada araba park etme yeri çok büyük sıkıntı. Dur anneciğim. Hoppa, böyle gideceğim. Atletin üstüne giysin dedim tulumunu. Havalar sıcak. Zaten çok da şey bir yere gitmiyor. Hoppa. Çorap da giydirmeyeceğim. Sandaletini giyecek. Hadi gel. Tak bakalım. Tak. Ben şuraya bir silmem lazım Cihangir. Şşt. Gel. Gel al. Gel tarağımızı al. Gel. Gel tarağımızı alalım. Gel. Al. Dandiniko, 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 dandiniko. Dandiniko, dandiniko. Aferin. Al bunu, kaybetme. Günaydın. Çocuklu evlerde sabahlar stopla başlıyor. Yine bembeyaz halıma meyve suyunu dökmüş Cihangir. Hem de vişne suyu arkadaşlar. Evden çıkmadan hemen bir temizleyeyim de. Bakın bu bambu halı bir de. Şu stopun çıkaramadığı leke yok. Bembeyaz çıktı.
Ya Cihangir, seninle ancak stopla baş edebiliyoruz. Değil mi anneciğim? Bir de şurada iz var. Gözüküyor sanırım bu. Bu farklı bir iz. Ne sürdü artık bilemiyorum buraya. Tamam, mis. Evler bir tık daha sıcak şu an. Sitenin etrafı esiyor. Gerçi benim evim, bakın şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Sabah güneşi alıyor. 11-11.30'da bütün güneş çekiliyor ve daha serin oluyor. Şöyle yakın göstereyim. Bakın bütün güneş benim evde. Sabahları sitenin bu kısmı serin oluyor. Ama sabah güneş alması bence bir tık daha iyi. Masal ve Cihangir. Cihangir'e şu masalın hemen eğitici masasını çıkardım. Bayağı dikkatini çekti. Ama burası Cihangir için çok tehlikeli. Çünkü arkadaşlar bakın bütün camlar böyle boydan, kapatınca ceyran yapmıyor. Açıkta bunu üstten açtım. Şimdi arka odaları kontrol edeceğim. Hemen Damla'nın sofrasını gösteriyorum arkadaşlar. Bir şey hazırlayamadım dese de çok da güzel hazırım. Zaten kahvaltıda menemen varsa ben tavım yani. Bakın burada karışık kızartmamız da var. Tatlı da yapmıştı. Dün yapma diye aradım ama geç kalmıştım. Yapıyordu o sırada. Cihangir de oynuyor arkada. Evet, gözümü sizin yanınızda açmam. Cihangir.
Şey yapıyordum. Kedi, köpek taklidi.
Cihangir. İşte. <laughs>
Uçuyordu da.
Masal. Ne yapıyor bu oğlan ya? Aman aman kıza. Lan lan lan. Cihangir. Masalın top havuzuna oturdular.
Ay bunları şey aç şey var
<laughs>
o da gülüyor. Ah, koymuşsun tatlı.
Aşkım öyle kesmişim, mecburen öyle koymak
Evet.
Bölüşelim mi?
zorundayım.
Ben Cihangir'e yediririm. O yüzden yemediğime sıkıntı yok. Ellerine sağlık kuşum.
Ay ne güzel koktu. Soda mı koktu?
Evet, şu avşar koktu.
Bir şey koktu.
Avşar değil mi bu?
Hı hı.
Avşar soda koktu. Çok güzel, çok lezzetli. Şimdi Civil'e geldik arkadaşlar. Cihangir'e mayo bakacağım. Çocuk mayosu. Böyle plaja gitmeye programı yaptık kızlarla. Rahat kıyafet, mayo falan ne varsa bakacağız buradan. Maalesef burada erkek mayo yokmuş ama şöyle çok güzel tulumlar buldum. Çok rahat oluyor çocuklar için bunlar. O yüzden Cihangir'e bir tane aldık. Efendim.
Arkadaşlar bakın şöyle de çok güzel bir tulum var ama çocuklar çok kirletiyor. Anında üstüne bir şey geliyor. Bu da kar beyazı bir müslin. O yüzden bu böyle daha günlük rahat giyer diye düşündüm. Gezmelik çünkü var bayağı. Çok da hoş yani. Çok da beğendim. Kapşonlu bir model. Bakar mısınız? Damlalardan kalktık. Oğluşumla dondurma molası verdik ya. Maşallah sana ya. En sevdiğim şekilde büyütüyorum arkadaşlar. Hep özendiğim şekilde. Kirletsin, dağıtsın. Yeter ki mutlu olsun. Eve gidince yıkanır, temizlenir. Cihangir ver bana. Ver. Ver bana. Bakın şimdi kızacak. Verecek mi? Ver bana. Tamam. <laughs> Senin sevincini yerim. Şimdi kargo gelmişti. Kargoyu kapıda karşıladım. Şundan pek bir emin değilim. Cihangir'e H&M'in kış alışverişinden kışlık yaptım. Çünkü kışlık ürünler %70 indirime düşmüştü ben Bolu'dayken. 10 gün sonra geldi ama güzel. Boyu yeterli. Belinden sıkar mı bilemedim. Çünkü şu an ayarı en düşükte. Aynen. Belki bu değişebilir. Mağazadan değiştirebiliyorsunuz. Inditex değil H&M arkadaşlar bu arada. Ben araştırdığım için aldım. Şu trikolardan Cihangir çok giyiyor biliyorsunuz. Bolu'da da giymişti lacivertini. Bir tane de şöyle rengini aldım, yeşil. Çok tatlı. Şunlar arkadaşlar bedeni tam olur Cihangir'e kışında ama boyu bir tık fazla büyük sanki. Uzun. Olsun, sorun değil. Kıvırırız. Terziye veririz. Sonra bir tane daha bundan aldım. Evde rahat rahat giyer diye. Bunlar ikili satılıyor zaten. Şu benim favori parçam. Şunun güzelliğine bir bakın. Bir bakın. Çok tatlı bir triko. Ve bu kışlık bir oduncu gömleği. Polarlı. Çok şık. Böyle mont gibi. Sımsıcak tutacak bir parça. Bu kadar parçaya 1400 aldım. Bence çok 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 uygun. Bedenleri olmazsa değişimi mağazadan yapıp kartınıza iade de alıyorsunuz. İade de kargoya da verebiliyorsunuz. Bence mantıklı bir alışveriş oldu. Çok sıcak. Şimdi yemeğe mutfağa geçiş.
Baba.
Bu beyefendi mama sandalyesine oturmak istemiyor. Bir bak, bir bak lütfen, lütfen. Sıcak mı? Öyle sıcak değil anneciğim. İç, iç, su iç, su iç. Su iç aşkım. Su iç bebeğim. Az bir bak.
Oh, hep de döktük. Oh, şifa olsun anneciğim. Arkadaşlar şimdi bir borcam yemeği yapacağım. Kafadan salladığım bir tarif olacak yine. Altına soğanları ve sarımsakları dizdim. Üstüne şöyle patates oturtma gibi patateslerimi diziyorum. Şöyle dizdim. Burada mantarlarım var. Bolcana biberlerim. Şöyle aktaracağım. Bunları koyuyorum. Üzerine burada kavurmuş olduğum kıymamı, sadece kıyma kavurdum. Şöyle üzerine seriyorum. Şöyle bütün kıymayı yerleştirdikten sonra hafif salçalı sulu bir sos yaptım. Baharatlı, tuzlu. Bunu içerisine döktüm. Arkadaşlar tamamen sallıyorum. Belki de kötü olacak, bilmiyorum. Güzel olursa Can'a sorarız akşam. En sonda kapatma işlemini yapıyoruz. Şöyle. Kalan sosu da şöyle bulaştırarak döktüm. Şimdi bunu 160-170 derecede fırına pişmeye vereceğim. Çıkarmaya yakında üzerine kaşar peyniri rendeleyeceğim. Bence lezzetli bir şey olacak. Hadi bakalım. Oğluşumla yemeğimiz pişerken arkada makarna haşlanıyor. Onun sesi var arkadaşlar. Kek yaptık. Limonlu bir kek yapıyoruz. Şimdi fırına verme zamanı geldi. Ay. Baba geliyormuş, biliyor musun? Baba gelmiş, yaklaşmış. Balım, kalbim çocuk. Dayı da gelecekmiş. Şimdi yaptığı oyuna bakın arkadaşlar. Al, al tamam. Ya ne yaptın ya? Ya ne yaptın ya? Atma dedim sana ya. Oğlum atmasana. Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Fırın yemeği bu şekilde güzelce pişti. En son üzerine şey yaptım. Kaşar rendeledim. Salata yaptım. Cacığım var burada. Bir de makarna pişirdim. Burada da Cihangir'le kek yapmıştık. Eşim uzun zamandır diyordu ki evde böyle yemek kokusu olmuyor. Buram buram limonlu kek kokusunu istedim. Yazın güzel oluyor lezzet. Böyle afiyetle şimdi erkek kardeşimle bizimle yemeğimizi yiyeceğiz.
Hayatım, takipçilerime demiştim ki yemek güzel olursa Can yorumlar. Şu yaptığım fırın yemeği nasıldı?
Güzeldi.
Değil mi?
Güzeldi.
Evet.
Beğendim yani.
Yapabilirsiniz.
Hem kolay hem pratik hem de lezzetli. Gayet güzeldi.
Güzeldi. Evet. Bu arada arkadaşlar benim kekler pişti. Üzerine de limonlu pudra şekerli bir sos yaptım. Bu kadar kaldı çünkü iki komşuma pay ettim. Bir tanesinin kızları var küçük, seviyorlar, yiyorlar. Diğeri de üst kattaki komşum. Daha 15 günlük de olsa ona bir de şu yapmış olduğum erik hoşafından da götürdüm. Onları böyle süt olsun diye götürmüştüm. Şimdi bu da eve kaldı. Bunu da Cihangir'e yarın yediririm. Arkadaşlar öyle yorgunum ki 16 tane tişört ütüledim. 6 tane elbise, 3 tane tunik, Can'a 4 tane gömlek. O kadar çok ütü yaptım ki yani 1 saat 45 dakika sürdü. Cihangir de o sırada eşimi uyuttu. Şöyle ben de elbiselerimi böyle serdim temizleyip. Çok yorgunum. Yarın görüşürüz, olur mu?